Yaşamadığınız bir kitabın indirildiği geceyi neden kutluyorsunuz? Yaşamıyorsunuz. Devletiniz Kur'an'ı terk etti. Neden Kur'an'ı terk etme demediniz? Kur'an'ı terk ettiler, siz de sessiz kaldınız. Sonra da Kadir Gecesi'nde camileri hangi yüzle dolduruyorsunuz? Öpüp de başınıza koyduğunuz bu kitabın hükümleri ayaklar altında. Bu kitaba göre yaşanmıyor. Bu gece neden önemli? Anlamayan bir toplum bu gecenin önemli olmasının sebebi Kur'an'ın bu gecede inmesi. Böyle anlaşılmamaktadır. Bu gecede yapılan ibadet seksen üç seneye, seksen dört seneye denk gibi. Allah Azze ve Celle Leyletul Kadri hayır diyor. Bu gece, bu gece, bu gecede yapılan ibadet değil. Bu gece bin aydan hayırlı. Çünkü bin ay geçer ama bu gecede indirilen bir kitap bir daha inmez. Bu gece öyle bir gecedir ki tarih değişir. Bu gecede kitabın indirilmeye başlanması, yeryüzünde inkılapların başlaması demek. Bu gecede kitabın indirilmeye başlanması, İnsanlık için bin aydan daha hayırlı. Bin ayda bu kadar büyük bir hayır insanoğluna verilmez. Bin ay geçer böyle bir kitaba sahip olamazsın. Madem size Allah böyle bir nimet verdi, yolunuzu şaşırmıştınız. Ne yapacağınızı bilemiyordunuz. İçki, kumar, faiz, zina, cinayet, ırkçılık, her kötülük almış başını gidiyordu. O kadar vahşileşmiştiniz ki kendi kızlarınızı diri diri toprağa gömüyordunuz. Bu kadar alçalmıştınız. Allah sizi o çukurdan kurtardı. Medeniyetin yolunu gösterdi. İlkeleri ortaya koydu bu kitap. Neyin değerli neyin değersiz olduğunu öğretti. Medeniyetin temel esaslarını ortaya koydu. Hayatta bağlı kalacağınız esasları ortaya koydu. Hem dünyanızın mamur hale gelmesi, hem de ahiretinizin mamur olması, cenneti kazanmanızın yolunu ortaya koydu. Siz ne yaptınız? Ne yaptınız? Kur'an'ı rafa kaldırdınız. Kur'an'ı mehcur bıraktınız. Sonra da utanmadan Kadir gecelerinde camileri dolduruyorsunuz. Yaşamadığınız bir kitabın indirildiği geceyi neden kutluyorsunuz? Yaşamıyorsunuz. Devletiniz Kur'an'ı terk etti. Neden Kur'an'ı terk etme demediniz? Kur'an'ı terk ettiler, siz de sessiz kaldınız. Sonra da Kadir Gecesi'nde camileri hangi yüzle dolduruyorsunuz? Öpüp de başınıza koyduğunuz bu kitabın hükümleri ayaklar altında. Bu kitaba göre yaşanmıyor. Bu kitabın hükümleri devletin dışındadır deniliyor. Devlet hayatın her alanına hükmettiğine göre, bu kitabı da devlet saf dışı ettiğine göre hayatınızın hiçbir alanında Kur'an'ı yaşayamazsınız deniliyor. Bütün bunlar olurken sessiz kalanlar, din nasıl devlete karışamazmış demeyenler, din nasıl karışmaz? İnsanlar karışıyor, Kur'an karışamıyor. İnsanlar karışıyor, Allah karışamıyor. Böyle bir şey olabilir mi? İnsanlar mı büyük, Allah mı? Kur'an mı büyük, insanların görüşleri mi? Bir taraftan Kur'an, Kur'an diyecekler, Müslümanız diyecekler. Sonra da din devlete karışmaz diyecekler. Sen kimsin? Sen kimsin? Allah'ın yetkisini sınırlandırmaya kalkıyorsun. Sen kimsin? Allah'ım sen gökleri idare et, insanları biz kendi kafamıza göre idare ederiz diyorsun. Sen kimsin? Haddini bilmez varlık. Sen kimsin? Sonra da Kadir gecelerinde camileri dolduruyorlar. Güzel sesli hafızlar Kur'an okuyorlar. Tatbik edilmeyen bir Kur'an. Okusan ne olur?